Teyo emi geciktin, nerelerdesin?
İzmir'deydim yeğenim.
Hayırdır, İzmir'de nesi?
İzmir Hava Kuvvetleri Komutanı beni çağırdı.
Hava kuvvetleriyle ne işin var Teyo emi?
Komutan dedi ki, TM ecele çık gel soru sorma, senden acil işimiz var. Ben de çıktım gittim İzmir'e. Oradan İnciraltı hava üssüne.
<laughs> İncirlik, Adana'dakini bilirik de bu İnciraltı ne? Hiç duymadık. Benim bildiğim İnciraltı İzmir'de bir semt.
Burası yeni yapıldı. He, valla öyle de bir incir var ki, ahan ahan kardeş. <laughs> Bende yalan yok, hilaf da yok arkadaş. He. Komutan dedi ki ya Teyo emi, bu son zamanlarda Yunan uçakları hava sahamızı ihlal edirler. He, bahaneye bakırlar ki biz ateş açak, savaş çıksın. Hele bir sen git bir dolan, bak ki bunların niyeti ne? Ben de hemen tek kişilik jete bindim, freni boşalttım, marşa bastım, tozu dumana kattım, havalandım arkadaş. 5 dakika geçmedi, radarda Yunan jetini gördüm. Gelin Yunan oğlu Yunan. He. Olan yanımdan bir hızla geçti. Önümde bir şeyler edir, sağa gidir, sola gidir, he, numaralar yapıyor. Bir baktım olacak değil, ben de manevraya başladım arkadaş. Bu benden it dalaşına girdi. He. Havada manevra yapıram ya, desen nakış örürəm. He. Gaza basır, öne geçirem, frene basıram. Bu kaçır. He. Hemen sağa sinyal verirem, sola dönürem. Bunun aklı dolandı. Baktım camı açtı, kusmaya başladı. <laughs>
Başı dolandı.
He. Biraz sonra ağaca çarptı arkadaş. He.
Emi, ağacın havada ne işi var?
Orada ağaçlar 200-300 metre. <laughs> Bende yalan yok, hilaf da yok arkadaş. He. Baktım düşür. Can bu, acıdım. He. Elə hemen jetimin üst kapağını açtım, dışarı çıktım, Yunan jetinin kanadından yakaladım. Kendime doğru çektim. Yunan jetinin pilotunun camını açtım, yakasına yapıştı. Kendime doğru çektim, yanıma aldım.
Emi jet tek kişilik değil mi?
Sıkışacağız artık neydi kardeş? <laughs> Bende yalan yok, hilaf da yok. He.
Neyse bu beni gördü ya başladı ağlamaya. He. Dedi ki benim hiçbir suçum yok. Komutanlar dedi ki git Türklerle it dalaşına gir, bahane yap, savaş açak. He. Ben de dedim ki şimdi seni paraşütüne memleketin üstünde atacağım. Git komutanlara de ki Teyo Emi deyir ki bizimle it dalaşına girmesin. Oturun oturduğunuz yerde, yoksa oturduğunuz yerden de olursunuz dedim. He.
İyi demiş sana.
Bende yalan yok, hilaf da yok arkadaş.